Ayrılık ölümmüş, sensizlik zulüm. Kederi yüzümden alsan diyorum. Bütün yollar sana çıkar da gülüm. Sensizliği benden alsan diyorum. Kurtulamıyorum şu anılarda. Sensizlik sarıyor dört bir tarafta. Bıktım usandım ben aşktan, sevdadan. Dipsiz kuyulardan alsan diyorum. Aklıma geldikçe yüreğim coştu. Resmine bakarken gözyaşım taştı. Gezdiğin yerlerde gönlüm dolaştı. Daldığım rüyadan alsan diyorum. Senden uzaklarda, yaban ellerde, yaşarsın içimde, hep yüreğimde. Seni sevdiğimi hiç bilmesen de, gözümdeki seni alsan diyorum. Yoruldum hayattan, bitmiyor çilem. Acımın üstüne çektim bir kalem. Çok şey mi istedim, birazcık gülsem. Canı kollarına alsan diyorum. Alsan diyorum.
Dert bende, kare bende, eğlenmez yare bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışam para.